Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte donut squishy yapacağız. Ve de donut squishy için gerekli malzemelerimi hemencik söyleyeceğim. Bir adet koli bandı, birazcık elyaf, bir adet makas, keçeli kalemler, bir adet kalem, bir adet de silgi. Şimdi donut squishy için yapmanız gereken adımları söylüyorum. Yuvarlak bir cisminizi buraya koyun ve de daha kolayca yuvarlak çizebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çizdim. Şimdi iki tane çizeceğiz. Şöyle. İki tane çizdim. Şimdi bunlara şekil vereceğim. Siz tabii ki de istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Şekillendirmemizi yaptık. Şimdi gözle ağzı yapacağız. Gözle ağzımızı yaptık. Şimdi siyah keçeli kalemimizle üstünden geçeceğiz. Aynı şekilde donatın vücudu içinde. Gördüğünüz gibi gözünü yaptık. Şimdi ağzına geçiyoruz. Ben ağzı için ince yapacağım. Şimdi gördüğünüz gibi süslerini de yapıyorum. Şimdi ikincisine geçtik. Böyle olabilir. Gerek yok. Üstünden geçimimizi yaptık. Sizlere de göstereyim. Şimdi buradaki arkasında gözüken kurşun kalemli şeylerimizi sileceğiz ki güzel gözüksün.
Gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi boyama aşamasındayız. Bunu sarıyla da değerlendirebilirsiniz. İstediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Ben bu rengini mavi yapmak istiyorum. Ve de süslü kısmını boyamam bitti. Siz yapmak ister misiniz? Ama ben şöyle bir değerlendirmek istiyorum. Güzelce bir yanak yapıyorum. Şimdi sarımı alıyorum. Buraları boyuyorum. Arkadaşlar dışına çıkabilir, gerek yok çünkü keseceğiz. Bitti. Şimdi arkadaşlarım altını boyamaya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar iç kısmını boyamaya geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi bitti. Bantlama aşamasındayız. Bandımızı arkadaşlar aslında bandınızı normal küçük bantlarla da yapabilirsiniz ama size tavsiye en kolay koli bandıyla olur. Ve de bantlama işimiz de bitti. İsteyen arkasını da bantlayabilir ama biz arkasını kullanmayacağız. Sadece önünü kullanacağız. Şimdi kesiyoruz.
İkisini de kestikten sonra gördüğünüz gibi şimdi yine bantlama aşamasına geçeceğiz ama bu sefer farklı amaçla birleştireceğiz. Şöyle koyalım, daha şey olur. İsteyen altından da başlayabilir bantlamaya. Bantlama amacının en kolayı böyle kesip böyle yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda altı yaptım. Şimdi az önceki taktiği göstererek iki tarafa da yapıyorum. Arkadaşlar böyle koparsa sorun değil. Şöyle yapabilirsiniz. Şuraya geri yapıştırıp takabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda bir kısmı kapandı. Üst kısmına yaklaşıyoruz. Yine aynı taktiği yapıyoruz. Sorun değil, kopabilir. Gördüğünüz gibi üst kısmına ulaştık. Şimdi bunun içine birazcık elyaf dolduracağız. Gördüğünüz gibi şu anda sıkılabiliyor.
Ve de doldurduk. Şimdi üst kısmını kapatacağız. Gördüğünüz gibi kapatmayan aralarını da kapatabilirsiniz. Benim boşluklarım var. Ve de gördüğünüz gibi squish'imiz hazır. Arkadaşlar squish'imizin son hali böyle ve de bitmiş bulunmaktadır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.